Sağlık kadar inanç ve azmin de başarıda ne kadar önemli olduğunu anlatan bir haber var sırada. Kahramanımızın adı Muhammed Ali Aydın. Kahraman kelimesini de öyle laf olsun diye söylemiyorum, onu belirteyim. Zira doğuştan bir kolu ve iki bacağı olmayan genç şimdiye kadar imkansız denen pek çok başarıya imza attı. Yüzme ve bisiklette harikalar yaratıyor. Şimdiki hayali özgürce koşabilmek.
Suyun içinde kendimi çok rahat, çok özgür hissediyorum.
Yüzüyor, bisiklete biniyor, şimdi de koşmaya hazırlanıyor.
İnanması zor ama gördüğünde de anlıyorlar.
Azmi ve inancıyla aklına koyduğu ne varsa yapıyor.
Bütün hayatımın odağı aslında spor ve yüzme oldu.
yirmi beş yaşındaki Ali daha anne karnındayken tanıştı durumuyla ama eksikleri onu durdurmayı başaramadı.
İki bacağım ve bir kolum yok ama dimdik ayaktayım.
Muhammed Ali Aydın için engel sadece sözcükten ibaret. Çünkü o iki bacağı ve kolu olmamasına rağmen önce yüzmeyi öğrendi, sonra da dünya çapındaki yarışlara girerek büyük dereceler elde etti.
Türkiye şampiyonalarında birçok dereceler aldım, birçok madalya aldım, birincilikler. Yurt dışında Avrupa ve dünya sıralamalarında yine birçok kez birincilik aldım. Bir şeyi tamamladıkça yeni bir şey deniyorum.
Genç milli sporcunun başardığı tek alan yüzme değil, o aynı zamanda çocukluğundan beri büyük bir tutkuyla bisiklete biniyor. İşte bunu da bacaklarındaki bu protezlerle yapıyor. Nasıl zorlanıyor mu?
Yok, çok küçük yaştan beri iki teker bisiklet kullandığım için artık benim için yürümekten daha kolay bir hale geldi. Ben ilk bisikleti sadece elimde gezdiriyordum. Sonra bir gün üzerine bindim. Gidebildiğimi gördüm ama durmayı bilmiyordum. Durdum işte, düştüm, yani kafamı yardım, kaç kez düştüm, protezleri kırdım.
Zorlu antrenmanlar ve yaşadığı kazalar da onu hedefinden vazgeçiremedi. Şimdi hayali üç etaplı triatlon yarışlarında tek başına mücadele etmek.
Yüzme, bisiklet ve koşu. Yüzmeden sonra bisiklet e, parkuru tamamlanıyor. En sonunda koşu parkuru tamamlanıyor.
Bunun için de koşu protezlerine ihtiyacı var.
Onun için de valilik onaylı bir kampanyamız başlatıldı. E, o kampanya bedeli tamamlandığında da koşu protezimizi alacağız.